Merhaba arkadaşlar. Bugün Soyut Cebir'den gruplarla ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. R gerçel ve Z tam sayılar kümesi olmak üzere aşağıdakilerden hangisi verilen işleme göre grup değildir? A. Reel sayılar toplama işlemine göre. B. Tam sayılar çarpma işlemine göre. C. Tam sayılar toplama işlemine göre. D. 3Z toplama işlemine göre. E. R yıldız yani sıfırdan farklı reel sayılar kümesi çarpma işlemine göre. Şimdi arkadaşlar öncelikle toplama ve çarpma işlemine göre bazı önemli gruplarımız var. Bunları yazalım. Bunları muhakkak bilmemiz gerekiyor. Daha sonra bunların arasında şıklarda olanları eleyelim. Şimdi toplama işlemine göre çok iyi bilinen arkadaşlar gruplar tam sayılar toplama işlemine göre arkadaşlar. Rasyonel sayılar toplama işlemine göre. Daha sonra reel sayılar toplama işlemine göre. Kompleks sayılar toplama işlemine göre. Daha sonra bu NZ'ler yani tam sayıların alt grupları olan kümeler. Onlar da toplama işlemine göre arkadaşlar birer grup örnekleridir. Bunlar bilmemiz gereken en önemli grup örnekleridir toplama işlemine göre. Şimdi çarpma işlemine göre bakıyoruz arkadaşlar. Çarpma işlemine göre bakıyoruz arkadaşlar. Çarpma işlemine göre de en önemli gruplarımız arkadaşlar. Q yıldız çarpma işlemine göre. Q yıldız ne demek arkadaşlar? Q yıldız sıfırdan farklı bütün rasyonel sayılar arkadaşlar. Daha sonra R yıldız çarpma işlemine göre, C yıldız çarpma işlemine göre. Yani şurada zaten şurada tanımlamış arkadaşlar. Yani A yıldız demek arkadaşlar, A'dan sıfır elemanını çıkardığımızdaki geriye kalan bütün elemanlar. Bunları söyledik. Daha sonra arkadaşlar Zn yıldız çarpma işlemine göre. Bu Zn yıldız demek arkadaşlar, o da n ile aralarında asal olan elemanların kümesi. Toplama işlemine de arkadaşlar bir de şunu ekleyelim. Zn artı. Şimdi bu kümeler arkadaşlar sol taraftakiler toplama işlemine göre birer değişmeli grup yani abelyen grup. Sağ taraftakiler de çarpma işlemine göre abelyen grup. Bunlar arkadaşlar değişmeli, değişmeli, abelyen Gruplardır arkadaşlar. Bunlar en iyi bilmemiz gereken gruplarımız. Toplama ve çarpma işlemine göre. Şimdi bakalım A şıkkı diyor ki R toplama işlemine göre. Bakalım. Bakın şurada R toplama işlemine göre var. Dolayısıyla bu nedir? Bir gruptur. Daha sonra B şıkkında bakıyoruz çarpma işlemine göre herhangi bir tam sayılar çarpma işlemine göre grup değil arkadaşlar. Zaten şu bölgede olana da baktığımız zaman şurada şunlara baktığımız zaman da bu bölgede arkadaşlar şeyi bulamıyoruz. Çarpma işlemine göre tam sayıların grup olduğunu göremiyoruz. C şıkkına bakıyoruz. Tam sayılar toplama işlemine göre. Evet, bakın arkadaşlar şurada görebiliriz. Tam sayıların toplama işlemine göre grup olduğunu. 3Z yani NZ'ler, bütün NZ'ler arkadaşlar toplama işlemine göre bir gruptur. Daha sonra E şıkkında R yıldız çarpma işlemine göre. Buradan da arkadaşlar baktığımız zaman R yıldızın çarpma işlemine göre grup olduğunu görebiliriz. Sadece B şıkkı kaldı. B şıkkı arkadaşlar grup değildir. Onu da şu şekilde söyleyelim. Şimdi bir kümenin bir işleme göre grup olabilmesi için hangi özellikleri sağlaması gerekir? Onlara bir bakalım. Ondan sonra B şıkkını detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi bir yapının grup olabilmesi için arkadaşlar, yani bir cebirsel yapının grup olabilmesi için bir kapalılık özelliği olması lazım. Kapalılık. Şimdi Z'ye bakıyoruz. Yani tam sayılara bakıyoruz. Kapalılık nedir? Kapalılık arkadaşlar her A, B eleman G için A işlem B'nin yine G'nin elemanı olması gerekir. Yani G kümesinden aldığımız iki tane elemanın işleme girdiğinde yine G kümesinin elemanı olması lazım. Biz şimdi iki tane yani A ile B tam sayısını aldığımız zaman bunu çarptığımızda yine bir tam sayının elemanı olmayacak mıdır? Dolayısıyla arkadaşlar kapalılık özelliğimiz vardır. İkincisi çarpma işlemine göre birleşme özelliği arkadaşlar. Yine her A, B, C eleman tam sayı için ne olacak? Şu özelliğimiz geçerlidir değil mi? A çarpı B çarpı C, A çarpı B çarpı C özelliğimiz de geçerli. Dolayısıyla birleşme özelliğimiz de var. Buna da biz ne diyoruz? Birleşme özelliği. Birleşme özelliği. Şimdi üçüncü özelliğimiz birim eleman özelliği arkadaşlar. Birim eleman özelliği. Çarpma işlemine göre tam sayılarda arkadaşlar birim elemanımız 1'dir. Çünkü her A eleman Z için arkadaşlar, her A eleman Z için A çarpı 1, 1 çarpı A nedir arkadaşlar? Her zaman A'dır. Dolayısıyla 1 ne olacak? 1 bizim şeyimizdir. Çarpma işlemine göre tam sayıların birim elemanıdır. Şimdi dördüncü özelliğimiz ters eleman özelliği. Ters eleman özelliği.
Burada da arkadaşlar şöyle. Şimdi her mesela ne olması gerekir ters eleman özelliğinde? Her A eleman Z için arkadaşlar A çarpı A'nın tersi, A'nın tersi çarpı A işleme girdiğinde bize birim elemanı yani 1'i vermesi gerekir. Mesela burada diyelim ki bir tane şey aldığımız zaman, bir örnek aldığımız zaman mesela diyelim ki 2 ile hangi tam sayıyı çarparsak 1 eder? Ancak 1 bölü 2 ile çarparsak 1 eder değil mi? 2'yi 1 bölü 2 ile çarptığımız zaman 1 eder. Fakat arkadaşlar 1 bölü 2 ne değildir? 1 bölü 2 Z'nin elemanı değildir. Yani tam sayılarda arkadaşlar ters eleman özelliği sağlanmıyor. Yani 2'nin tersi 1 bölü 2 olup 1 bölü 2 de tam sayının elemanı olmadığından dolayı tam sayılarda ne olmuyor arkadaşlar? Ters eleman özelliği sağlanmıyor. 3 tane özellik sağlıyor ama ters eleman özelliği sağlamadığı için arkadaşlar tam sayılar çarpma işlemine göre ne değildir? Bir grup değildir. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız B şıkkı olmuş olacak.